Gençler, dik yamuk konusuna devam edelim. Şimdi bu konudan evvel hatırlatmalarımızı da yapalım. Şimdi bakın, yamuk üzerinde, kenar üzerinde eşitlik görürseniz, tamam mı? Aynı şu şekilde karşı tarafa eşit olacak şekilde paralel çizin. Şu şekilde paralel çizin ve orta tabanı kullanın. Yani orta tabanımız neydi? Burası A'ydı. Burası C'ydi. O zaman burası A artı C bölü iki. Bununla bunun toplamının yarısı. Aynen şurada verdiğimiz gibi X burayla buraya eşit. Burayla buraya eşitse X o zaman buradan ne olur? A artı C bölü iki. Bakın gene bir yamuk, tamam mı? Kenar üzerinde eşitlik gördüm. Karşı tarafa eşit olacak şekilde paralel çizmek zorundayım. Çünkü soruyu çok kolaylaştırır ve artık orta taban kuralı gelir. Yani buraya diyelim yedi. Buraya da üç dersem burası yedi artı üç bölü iki, on bölü ikiden cevabım kaç olur? beş. Gene aynı soru. Şöyle kenar üzerinde eşitlik verilirse biz de bu tarafa eşit olacak şekilde paralel çizeceğiz. Yani burayla burası eşit. Mesela burası üç olsa buraya da ne diyelim dokuz. O zaman şu kırmızıyla çizdiğim yer ne olur? üç artı dokuz bölü iki, on iki bölü ikiden ne eder? altı. Şimdi sonuç yayınlarındaki sorularımıza geçelim. Artık soru bizim için kolaylaştı. A B C D dik yamuk, A B paralel D C, A B diktir A D, B F ile F C eşit soruda verilmiş. E A üç, bakalım bir E A on üç pardon, D F uzunluğu on üç birim verilmiş. Burada üç verilmiş. A B artı D C bizden istediği yer bununla bunun toplamı, yani X ile Y'nin toplamı. Ama bizim anlayacağımız şey ne? Şu. Eğer bizim eşitliğimiz burayı para, e, yamukta iki eş parça ayırdıysa karşı tarafa eşit olacak şekilde ne çizecektim? Paralel çizecektim gençlik. Şunu güzel çizemedik. Şunu alalım. Heh. Karşı tarafa eşit olacak şekilde paralel çizeceğim. Şimdi şuraya dikkat edin. E buna paralelse burada ne olmak zorunda? Dik. Çünkü burada doksan ise U'dan yüz seksen. on üç ile üçü topladım on altı. Benim paralelim burayı iki eş parçaya böler. Burası sekiz. Burada sekiz. E sekizin üçünü kullandığım için burası beş. Özel üçgenimiz vardı eğer hatırlarsanız gençlik. Onun adı neydi? beş, on iki, on üç üçgeni. beşimiz var. on üçümüz varsa bura on iki. Artık burası orta taban olur. Orta taban kuralımız neydi gençlik? X artı Y bölü iki. Bununla bunun toplamının yarısı on ikiyi verir. Buradan X artı Y kaç çıkar gençlik? yirmi dört çıkar. Diğer sorumuz A B C D dik yamuk, A B paralel D C, A B diktir A D, C E diktir E B. Onlar da verilmiş. A E eşittir E D. Tamam. A B uzunluğu yedi, D C uzunluğu üç, B C nedir? Bakın gene kenar üzerinde eşitlik var. Biz de karşı tarafa eşit olacak şekilde ne göndereceğiz? Paralel. Burayla buraya eşit. Muhteşem üçlüyü hatırlarsanız gençlik, doksan dereceden burayla buraya eşitse burada eşit olmak zorunda. Burayla buraya eşitse burada eşit. Artık bura benim için E F orta taban. Oraya A dersem bu A ne ile neyin toplamına eşitti? yedi ile üçü topla yarısına eşit. yedi artı üç bölü iki. on bölü ikiden burası kaç? beş. O zaman burada beş, burada beş. B C uzunluğumuz kaç çıktı gençlik? on çıktı. Diğer sorumuz. A B C D dik yamuk, A B paralel D C, D C diktir A B soruda verilmiş. C ile B eşit. Bakın bu bizim için çok önemli. Biz bu eşitliği görür görmez karşı tarafa eşit olacak şekilde paralel çizeceğiz. D C uzunluğu dört, A B uzunluğu sekiz, A D on altı. Şuradan paraleli çekelim. O zaman on altı ise ikiye bölelim. sekiz, sekiz. Şurası orta tabandan dört ile neyi toplayacağım? sekizi. dört ile sekizi toplayıp ikiye bölersem on iki, ikiye bölersem altı. Gençlik özel üçgenlerimizden altı sekiz ne üçgeni vardı? on üçgeni var. Hocam ben unuturum derseniz altının karesi sekizin karesi eşittir x kare Pisagor'dan x eşittir x kare eşittir yüz, x eşittir ne çıkar? on çıkar. Bu tamamen size bağlı olan bir şey ama pratiklere de alışın. Diğer sorumuz A B C D dik yamuk, E F diktir A B soruda verilmiş. D ve E C açıortay tamam. A D paralel E F. Zaten şunların paralel olarak vermese bile karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için paralel olur. E F uzunluğu bir, A D uzunluğu üç, C B uzunluğu dokuz. Şu paraleli uzatıyorum gençlik. Hatırlarsanız size şöyle bir not vermiştik. Şununla şu paralel olsun. Şurada açıortay olsun. Şöylece bakın. Şurada açıortay olsun. Alfa alfa. Şunlar da paralel olsun. Z'den şurada alfa. O zaman bura ikizkenar. Paralellik artı açıortay. Bunu iyi öğrenin çünkü yani paralel kenarda da çok kullanacağız. Paralellik artı açıortay eşittir ikizkenar üçgen. Şimdi bura alfa, bura alfa. Z'den şurayı görüyor musunuz gençlik? Alfa. Yani burayla bura eşit. E bura beta, bura beta. Bakın Z'den burada beta. O zaman burada eşit. Otomatikman burada bir muhteşem üçlü oluştu. Bura doksan. Orta tabandan gençlik üç ile dokuzu topladım. ikiye böldüm altı. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Buranın tamamı altı. Biz birini kullandık. Bura beş. E, muhteşem üçlüden burada beş. Burada beş ise cevabımız ne çıkar? on çıkar.